Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Avrupa Birliği ile Yunanistan arasında gizli anlaşma, Türkiye aleyhine işbirliği. Değerli izleyenler, Batı ülkelerinin desteğini alarak Türkiye'nin haklarına saldıran Yunanistan, Dede Ağaç'ı da A B D'ye peşe çekerek üs haline gelmesini sağladı. Arkasındaki ülkelerden güç alarak Türkiye aleyhine kampanyalar yürüten Yunanistan, Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Avrupa Birliği'nin Türkiye aleyhine aldığı bir karar gizli işbirliği ihtimallerine de dikkat çekti. Peki Avrupa Birliği Yunanistan işbirliği neyi amaçlıyor? Türkiye-Yunanistan arasındaki gerilim son yıllarda Türkiye'nin enerji ve askeri teknoloji alanlarında attığı adımlarla giderek tırmandı. Doğu Akdeniz'de hakkı olduğu sismik araştırma faaliyetlerinden geri adım atmamaya kararlı olan Türkiye'nin kurduğu işbirliklerinden rahatsız olan Yunanistan, başta Avrupa Birliği'ne şikayet olmak üzere sık sık Türkiye aleyhine kampanyalar yürütüyor. Yunanistan'ın son hamlesi ise Türkiye'yi hedefleyen bir adım olarak anılıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yaptığı açıklamada, Mora ve Girit'in güneybatısında yer alan iki bölgede Amerikan ExxonMobil tarafından doğal gaz sahalarının araştırılması için sismik araştırma çalışması başlatıldığını ifade etti. Amacının Türkiye'yi şaşırtmak olduğunu ifade eden Mitsotakis kullandığı, belki bu sefer Türkiye'yi şaşırtacağız, bu sefer burada bir sürpriz yaparız. Araştırmalar önümüzdeki birkaç gün içinde başlıyor. Enerji güvenliği çok önemli, bu nedenle de soruşturmalar başlayacak ifadeleriyle bu çalışmaların öncelikli hedefinin Türkiye olduğunu açıkça beyan etti. Avrupa Konseyi'nden yapılan açıklamada Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama çalışmalarına gerekçe göstererek uyguladığı kısıtlayıcı tedbirleri bir yıl uzatma kararı aldığı ifade edildi. Olası bir keşif halinde Yunanistan'ın yeni Avrupa için yeni bir enerji sağlayıcısı olma ihtimali Yunan basınında sevinçle karşılandı. Avrupa Birliği'nin kısıtlama duyurusuyla Mitsotakis'in açıklamasını peş peşe veren Yunan gazetelerinin bu tavrı, kararların ardında bir işbirliği olduğu şüphesini de beraberinde getirdi. Birçok Yunan gazetesi ise Mitsotakis'in duyurusunun Türkiye ile Libya arasında imzalanan hidrokarbon alanındaki mutabakat muhtırasının ardından gelmesine vurgu yaptı. Libya Anlaşması'ndan duyulan rahatsızlığın Yunanistan'ı harekete geçirdiği iddiaları gündeme geldi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.